Sevgili dostlar, bir anneyi takip ediyoruz. Yarım saattir. Aman Allah'ım. En sonunda bulduk. İşte daha doğrusu Soner bir taraftan, ben bir taraftan. Siz burada mısınız bebişler ya? Çok güzelsiniz. 2, 4, 6, 7 taneler. İlk defa insan görüyorlar. Çok güzel yere saklamış anne. Aferin anneye. Aferin size ya. Hoş geldiniz ya. Ah bebişlerim ah. Bunlar daha çok küçük. Anne sütüyle beslenecekler. Siz büyüdünüz mü? Biz büyüküz. Biz büyüküz. Biz şimdi buraya araçtan mama getireceğiz. Üzerine de bolca konserve koyacağız. Değil mi bebişler? Anneyle birlikte burada yaşasınlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Geleceğiz biz yine. <laughs> Yaramazlar. Soner kardeşimiz şimdi araca gitti. Anneye ve bebişlere mama getirecek. Ben de bunları seviyorum ya. İlk defa insan görüyorlar. Görüyor musunuz nasıl korktuklarını? Siz benden korkmayın, biz alışacağız. Şu masumluğa bir bakın Allah aşkına. Şimdi bu çocukların, bu bebişlerin ne günahları var? Bazıları diyor işte önce insanda hayvanseverler falan. Ya hayvanseverliklerine ne ilgisi var? Bunlar can, canlı. Bizim gibi acı hissediyorlar, korku, tüm duyguları bizimle aynı. Biraz merhamet ya. Başka bir şey değil. Biraz el insaf. Değil mi? Arkadaş olacağız biz. Senin dişlerin yok mu daha? Hı? Yaramazlar. Kır çiçekleri. Mamalar geliyor şimdi. Bebişlere konserveleri geldi. Yemeye çalışıyorlar şimdi. Daha dişleri yok ama yiyebildikleri kadar. Çünkü anne çok küçük. 7 tane canı bu zamana kadar getirmiş. Biz buluncaya kadar o karlarda demek ki doğum yapmış. Burada büyütmeyi başarmış. Müthiş bir fedakarlık. Sen nereye gidiyorsun? Sen. He? Yalamaç döbiş yaptın mı sen döbiş? Yuvaları burası dostlar. Biz şimdi bu üst tarafları yine kuru otlarla kaplıyoruz ki hem güneşten hem de ne olur ne olmaz yağıştan korusun. Su geçirmeyecek. İşte bu şekilde mücadeleye devam. Mamayı da olduğu gibi bırakacağız. Kalanı da gelip anne yiyecek. Hadi görüşürüz bebişler. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Aferin size.
İşte güzel bir yuvaları da oldu. Görüşmek üzere. Beslememiz devam ederken bakın neler buluyoruz dostlar. Bunlar da yeni atılmış. Minicik yavrular. Anneleri var mı bilemiyorum. Gel sen ne güzel bir çocuksun sen ya. Eyvah eyvah eyvah. Ey Allah. Terk edilmiş metruk bir bina. İşte bu tarafta orman işleri zaten. Siz korkmayın. Korkmayın bebişler. Korkmayın. Biz şimdi hemen onları bir araya toparlayacağız. Güzel bir konserveyle karından doyuralım. Belki anneleri vardır. Şimdi almayacağım onları. Gel gel gel. Yavru maması da yedekleyeceğiz. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hepsini bir araya toparladık. Konservelerini açtık. Çok acıkmışlar. Karından doyuruyorlar. Toplam 7 taneler. Çevreyi araştırıyoruz. Anneleri var mı? Yok mu? Onu tespit etmeye çalışıyoruz. O yüzden buradan almayacağız. Çünkü anneleri varsa bunları alırsak bunları yaşatma şansımız yok. Daha süt bebişleri küçük. Birkaç gün burada takip edeceğiz dostlar. Yerleri kuru. Samanlar falan da var burada. Şimdi mamalarını da yedekleyeceğiz. Yapabileceğimiz bu. Ondan sonra Allah'a emanet edip bırakacağız. Hadi doyurun karnınızı bakalım. Afiyet olsun. Bebişlerimiz karınlarını da doyurdular. Biz yine buraya yedek mama bıraktık. Sularını da doldurduk. Bir kısmı işte sağa sola saklanmaya çalışıyor. Eğer anneleri yok da bunları attıysanız vay halinize. Diğerleri de işte buradalar. Şu an için bunları anlattım. Götürme şansımız yok. Birkaç gün burada idare edeceğiz. İnşallah anneleri vardır. Şöyle de göstermeye çalışayım. İşte buradalar. İyi, buradan uzaklaşmayacaklar. Karınları tok. Suları da var. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Bunlar bizim orman bebişlerimiz. Ne yapıyorsunuz siz burada? He? Yaramazlar, yaramazlar. Şunların yatışlarına bir bakar mısınız Allah aşkına? Siz ne yapıyorsunuz? He? Gelin, gelin, gelin. Gözler açıldı mı? Bu kışı burada geçirdiler dostlar. O büyük kardan önce anne doğum yapmıştı. Burada bulduk. Ve büyütmeye çalışıyoruz. Uykudan uyandırdık, kusura bakmayın. Şimdi anneyi doyuralım. Anne süt yapsın, sizi emzirsin. Ondan sonra yine uyursunuz. Hadi bakalım.
Bu nasıl bir yatış ya? He? Bu nasıl bir yatış? <laughs> Ben biraz seveyim şimdi şunları. İşte bu çirkini aldım <laughs> kucağımda. Sen oradan bana ters ters bakıyordun değil mi? Bunlar da bana kızıyorlar. Niye kardeşlerini aldım diye. Hadi bakalım. Hadi git kardeşlerin yanına. Tamam. Tamam. Biz şimdi annemizin mamasını yedekledik. Şöyle biraz uzaklaşalım. Anne de gelip karnını doyursun. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yanamaçlar. Biz anne yesin diye uzaklaştık. Yaramazlar mamayı kokusundan buldular bakın. Şöyle yaklaştırayım. İşte. Sanki yiyebilecekler. <laughs> Anneler de şöyle göstereyim hemen burada. İşte oradan bizi seyrediyor. Aferin benim kızıma. Hadi görüşürüz. Bunlar da yine bir başka bebişlerimiz. Hatırlarsınız anneyi o kar yağışında, fırtınada bulduk. Kulübemizin içerisinde doğum yapmıştı. İşte buradalar. Şimdi sayabiliyorum 2, 4, 6 tane yavru görünüyor. Onun da mamasını yedekleyeceğiz. Şöyle yuvamızın içerisine koyalım. Güzelce anne de gelsin, karnını doyursun. Ben şimdi uzaklaşıyorum. Anne de buraya gelecek. Mamasını yiyecek. İşte maması da burada. Hadi görüşürüz bebişler. Allah'a emanet olun. Biz biraz uzaklaşınca bakın anne girdi. Sırf size göstermek için geldim. Mamaları burada. Hemen rahat bırakıyorum. Sen ne oldu sakallı kızım, sakallı kızım, sakallı kızım. Gel. Annemiz güzelce karnını doyursun. Afiyet olsun kızım. Bakın geçen anlatmıştım. Anne hala bizden uzak duruyor ama bir 10 metre kadar yaklaştı. İnşallah alıştırırız. Bu son yavruları olur. Yoksa bu doğum katlanarak devam edecek. Şimdi bebişlerimizi de kontrol edelim. İşte bebişlerimiz buradalar. Uyuyorlar yaramazlar. Bunlar da 2, 4, 6, 7 taneler. Şimdilik sağlıkları yerinde. Dediğim gibi dostlar hepsini otoalan içerisine alacağız. Çünkü bir süre sonra yürüyecekler. Buradan düşerler. Bir daha da çıkamazlar. Acele ediyoruz ama yetişebildiğimiz kadar yükümüz çok ağır. Mücadeleye devam ediyoruz. En azından o karda donmadılar. Sıcak bir yuvada yaşamaya devam ediyorlar. Annenin de mamasını yedekliyoruz ve uzaklaşacağız. Anne de gelip karnını doyuracak. Bakın iki anne de yuvalarına girdi. İşte ikisi de karnını doyuruyor. Mamalar yuvaların içerisinde. Onun maması da orada. Üç annemizi de doyurduk çok şükür. Hadi bakalım. Şimdi diğer büyük çocukları doyurmaya sıra geldi.
Yine bir kısmı da buradalar. Bakın aracın yanına kadar bir sürü cam var. Bir bu kadar da en az. İşte bakın orman işlerinden çıkıyorlar. Bizim sesimizi duyunca gelecekler. Buradan mama yemeye devam edecekler. Tombişlerimizin yanındayız. Mamalarını verdik. Mutlu kuyruklar karınlarını doyuruyorlar. Anneleri yanında. Bugün hava esse de arada bir güneş çıkıyor. Bebişlerimiz de rahat etti çok şükür. Gel kızım sen de ye. Onlar mamalarını yesinler. Biz de yuvalarına biraz mama yedekleyelim. Doyurun karnınızı bakalım. Aferin benim kızıma ya. Gel gel sen de ye. Hadi afiyet olsun. Koş tombişim, koş tombişim. Annesi orada. Gel tombişim, gel bana, gel bana, gel gel gel. Gel tombişim, tombişim. Neredeymiş de tombişim. <laughs> Bu tek yavrumuz, annesinin bir tanesi. Gel gel. Gel. Bıcırtısı, bıcırtısı. Gel ben seni seveyim. Gel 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 gel. İşte tombişim, işte tombişim işte. Hadi gidelim mama yiyelim seninle. <laughs> Gel bakalım. Tombişimizi yuvanın içerisine koyduk. Bu bizim kibar çocuk. Gördüğünüz gibi gayet kibar ve terbiyeli mama yiyor. Kuyruklar mutlu. Aferin benim bebişime. Bu da bizim kar bebişlerinden dostlar. Doyur karnını. <laughs> Afiyet olsun. Şöyle dövüşe bakalım, dövüşe. <laughs> Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Tek bebişimizin mamasını verdim geldim. Şeni şeni yalamış. Döveklerden döveklerden dövüşten dövüşten. İşte dostlar böyle. Biz dövüş de yapıyoruz. <laughs> Çok güzelsiniz. Biraz daha büyüsünler. Ondan sonra anneyi tedaviye vereceğiz. Daha küçükler. Mamalar da çok hoşlarına gitti. Tıkır tıkır yiyorlar burada. Siz yemeğe devam edin. Biz de yolumuza devam edelim çocuklar. Afiyet olsun. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Hadi bakalım. Bu soldaki bebişimiz dostlar rahatsızlanmıştı. Kanlı ishale yakalanmıştı. Bir iki hafta kadar bizimle misafir oldu. Klinikte tedavileri tamamlandı. Kardeşinin yanına geldi. Şimdi annesiyle kardeşiyle birlikte mutlu. Sağlığı da yerinde. Mamalarını verdik. Şimdi biraz tedirgin, acaba tekrar mı götürecekler diye. Korkma, tamam mı? Yaramaz. Mamalarını hepsini yedekledik. Karınlarını da doyuruyorlar.
İyisin değil mi şimdi? İşte. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Biz mamayı içeriye alalım. Rahat rahat yesinler. Bizim adam konservesini yedi. Ben gelinceye kadar doydu mu dövüşler? He? Dövüşlere bakın, bu nasıl dövüş oldu böyle ya? <laughs> İki taneyi gömdün mü buraya? He? İki tane dövüşü gömdün mü konserveyi? Aferin sana. Bolca mamalarını da bıraktık. Şimdi biz buradan yolumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım. Tombiş, bu da bizim kardelen bebişlerimizden. Hadi Allah'a emanet olun. Bunlar bizim 6 tane pamuk şekeri. Hatırlayanlar vardır. Karda yeni doğmuşlardı. İlk defa yuvalarından dışarıya çıkıyorlar. Ve ilk defa konserve yiyorlar dostlar. Çok mutluyum. Birkaç günkü olaylardan sonra buna ihtiyacım vardı. İnanın moralmen de çöküyoruz ama işte bu canlar için ayakta durmak zorundayız. Bizler kesin belge ve bilgi olmadan ve delillendirmeden hiçbir şeyi paylaşmıyoruz. Aslında bildiğimiz o kadar çok şey var ki inanamazsınız. Ama bizim bildiğimizi tabii ki Allah da biliyor. Bizim belgelendiremediklerimizi o belgelendirecek. Günü geldiğinde de hesabını soracaktır. Bu canlara kim ne yapıyorsa herkes vebalini ödeyecek. Hadi benim kara kızım. Afiyet olsun bebişlerim. <laughs> Aferin size. Hadi doyurun karnınızı. Allah'a emanet olun. Bunlar bizim 4 kardeşlerdi. Maalesef ikisini kliniğe almıştık. Birisi bu çocuk. Bunu kurtardık kanlı ishalden ama öbürü için maalesef her şey yapıldığı halde kurtaramadık. Melek oldu. Bu iyileşti. Şimdi kardeşlerinin yanına geldi. Annesi de burada. Konservelerini verdik. Mamalarını yiyorlar. Hadi bakalım. Biz elimizden geleni yapıyoruz dostlar. Gerisi Allah'a kalmış, ne diyelim. Afiyet olsun. Bunlar bizim 2 hafta kadar önce atılan çocuklar. Annesiyle oğlu alışmaya başladılar. Bayağı bir yaklaştık. Hadi bakalım, mamalarını doldurduk, konservelerini de verdik. Afiyet olsun. Biz sahayı ayarlayınca bunları da alacağız burada. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Yine her zamanki gibi çocuklarımızın yanındayız. Buraya da mamalarını verdik. Güzelce karınlarını doyuruyorlar. Bir taraftan da sesleniyoruz. Sesimizi duysunlar, gelsinler diye. İşte yolda yavaş yavaş gelenler de var. Sen doydun mu? Şişko çocuk. Hadi afiyet olsun. Biz diğer kardeşlere gidelim. Dönüşte burayı kontrol ediyoruz. Mama varsa durmuyoruz. Yoksa biraz daha ilave edeceğiz. Afiyet olsun.
Bu bölgedeki çocuklarımıza da bol miktarda mamalarını verdik. Şimdi güzelce karınlarını doyuruyorlar. Biz de başlarındayız. Hadi bakalım, afiyet olsun. Aferin güzel çocuklar. <laughs> Sen bizi mi takip ediyorsun, yukarıda yedin ya sen yalamaz çocuk. Hı? Hadi çocuklar. Afiyet olsun. Biz de yolumuza devam edelim. Buradaki yaşam alanımızda bulunan çocukların yanındayız. Mamalarını verdik. Yine diğerleri gelmeye devam ediyor. İşte bu kadar kalabalık. Buraya yine yedek kulübeler yapmak zorundayız. Her geçen gün sayı artıyor. <laughs> Geldim, geldim, geldim güzellerim, geldim güzellerim, geldim. Tamam, <laughs> tamam, beni düşüreceksiniz. Kardelenler, boncuklarım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Onlar karnını doyurken biz işimize bakalım.
İn aşağı sen. Aşağı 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 aşağı.
Bebişler. Bebişler de bebişler. Ne yapıyormuş bebişler? İyi, çocuklarımızın mamaları bitmeden yetiştik. Şimdi üzerlerini tamamlayacağız. Ama bu bebişler ne yapıyormuş burada? He? Siz biliyor musunuz? Yaramazlar yaramazlar. He? Sen burada mısın kaplan? Senin adın kaplan olsun, yuva bekçisi. Sen de mi başladın? He? Hemen şimdi konservelerini açacağız. Onları güzel bir doyuralım. Fazla bekletmeyeyim ben. Tamam git. Tamam ya, sinirlenme. Mamayı içeriye koyduk. Sen bulamadın mı sen? Sen. İşte döbekti döbekti burada mamalar. Daha bilemiyorlar. Heh, buldu. <laughs> O da bulacak. Gel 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 gel. Heh, o da buldu, tamam. Yedisi de mamayı buldular çok şükür. Onların başında bekliyoruz. Güzelce karınlarını doyursunlar. Anneyi de dışarıda doyuruyoruz. Diğer yavrularımızın, çocukların da mamalarını yedekledik. Hepsi tamam. Afiyet olsun. Gülşen Şener, Halis Pit, Ayfer Ülger, Mehmet Ali Batmaz, Aykut, Talya, Döne ve merhum Ahmet Düzdüşen, Mustafa ve Sevilay Keskin, Metin Demirbük, Sevim Genç, Rıfat Öztürk, Ayten Kılıç, Mustafa Çağlayan, Fikret Tamsan, Döne Erensoy ve Sultan Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.
Buradaki bebişlerimizin yanındayız. Önce bebişlerime konserve verdim. Karnını doyuruyor. Anneleri de burada. Sizinkini şimdi vereceğim, vereceğim. Vereceğim, bekleyin biraz. Önce bebişler. Acıkmışlar. Güzelce karından doyursunlar annesiyle beraber. Sen yedin mi? Bir tane yaramaz da burada var. Bu yaramazı da getireyim ben buraya. Seni şöyle kutunun içine koyayım. Heh. O biraz küçük. Bunlar aslında daha konserve de yemiyorlar. Sadece yalıyorlar. Yine de olsun. Anneyi bolca doyuruyorum. Sonra mamalarını da yedekleyeceğim. Bu bizim yalamaz kızım. Tamam, ben sana mama getireceğim. Getireceğim. Geciktin niye vermiyorsun diye kızıyor. Tamam tamam vereceğim. Hadi siz karnınızı doyurun. Bakın bebişler işte böyle şekilde karından doyuruyorlar. Afiyet olsun. Anne yiyor, süt yapıyor. Oradan süt olarak bebişlere. Hadi bakalım. Siz yiyin, ben tekrar araca gideyim. Mamalar getireyim. Çok şükür dostlar, hepsini doyurduk. Buraya bebişlere su yedekledik. Buraya yetişkin canlar için bakın pırıl pırıl içini yıkadık, tertemiz. Hava kararmak üzere, biz koşturmaya devam ediyoruz. Bunlar da doydular. İşte annelerinin koynuna girip yatacaklar. Otağlarımızın içerisinde. Otağlar bu yüzden rahat oluyor ama inanın kulübeler için malzememiz var ama bu brandaya çok ihtiyacımız var. Bunların yenisini aldığınız zaman inanın dünyanın parası. Biz 20 tane otağı yapıncaya kadar 2 tane beşli kulübe yapıyoruz sırf branda parasıyla. O yüzden atık malzemeler kullanmaya çalışıyoruz. Elinde olan varsa adres veririm, gönderirseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler. Hadi Allah'a emanet olun. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım güzellikler. İşte bu kadar. Şu güzelliğe bir bakın ya. Şunlara kıyılır mı? Allah'ın yarattığı can işte.